Yakında kişi başı bilet alırız.
Hayırlı olsun Kemalcan Patlak abim busun. Ya bunlar yemin ediyorum manyak bunlar ya. Allah bela versin bunlar manyak ya. Oğlum saçma sapan konuşmayın konuşmayın. Hoşlaştığı sevgilisi şuyu buyu falan vardır. Normal arkadaşımız ya Dila ya. Müzisyen ya bu kız. Müzisyen müzisyen. Allah Allah. Arkadaşımız ya. Ali gülme sikeceğim belanı, şunu vururum kafana şimdi ha.
<chuckles> Patladım ananı sikeyim.
Ay bir de gülemiyor ya.
Hacı.
<chuckles>
Kendisi bir
<laughs> O nasıl bir gülme hali ya?
bak. Selen'i hatırlarsınız eskilerden. Selen'i hatırlarsınız. Onun yakın çok eskilerden.
Selen çok eski oğlum.
En eski böyle 2017'de falan izleyenler hatırlar böyle. Onun yakın arkadaşı. Biz de böyle birkaç ay önce tanıştık ama güzel makaramız güzel yani. Bak Dila Uzun müzisyen kendisi ya.
Yollar kapalı, sevdiğim
Tamam, bu nasıl bir savunma? Bir şey diyeceğim.
Efendim canım?
Bu nasıl bir savunma ya? Müzisyen kendisi. E?
Halka mal olmuş. <laughs>
<chuckles> Hayır sen de müzisyensin amına koyayım.
Lan yok vallahi diyorum ya arkada oğlum bir şey olsa Allah Allah.
Hayır tamam tabii ki de daha iyi bir savunma yapar insan.
Manyak mısınız ya?
Müzisyen kendisi diye savunma mı?
Hayır onu da ekledim yani. Kim dediler ya o an. Chat'te kim yazdı birisi. Onu görüp ekledim onu da. Bugün şeyi gördüm ya ona koptum.
Aynen.
Dur, neydi o? Böyle sik sik editler yapan bir şey. Heh. bbl Dark Unlice değil ya.
Nice. Çocuğa niye öyle dedin?
Heh bu <laughs> tamam.
Çocuğa niye öyle dedin ama?
<laughs> Niye öyle dedin amına koyayım?
Chat'te Seray şey yazıyor. Özge büyüktür oğlum.
<chuckles>
<laughs> Oğlum saçma sapan konuşmayın konuşmayın. Ne diyor ne diyor? Konuyu monuyu değiştirmedim arkadaşlar. Arkadaşım normal, nasıl sizin arkadaşlarınız varsa. Ha bu ne ya, bu televizyon magazini gibi amına koyayım. Allah. Bundan sonra öyle mi yapacağız biz? Falan mı yapacağız böyle? Biz öyle bildiğin ünlülerden değiliz ha. Ayrıca bu toplu bir fotoğraf. Yanımda da Ferit var. Öbür tarafta onlarla da böyle samimi bir şekilde duruyoruz yani.
Güzel oldu böyle demen.
<laughs>
Çok çok daha
Tamam
O tarafta.
güzel oldu ama.
sıçtın mı içine her şeyin içine?
<laughs>
Burada 12 kız falan var, bir de Ferit'le beniz falan.
Harika oldu. Yani şey gibi herkes Ali de içeride.
<laughs>
Şurada da Jurox var.
Vallahi arkama bir döndüm. Bir sıkıntı yok, sıkıntı olabilecek birisi yok. Zel, Duru, Sercan, Ali arkamda lojada oturuyorlardı ben girdiğimde amına koyayım.
Oturmuyorduk.
O ayaktaydı onlar, doğru.
Siz oturuyordunuz. Ayaktaydık.